Arkadaşlar. Şimdi biz Labubu teslimat. Ben ilk önce bunu açtım.
Evet, sabah kalktın ne oldu önce?
Babam bunları teslim almış.
Evet.
Acaba kaç liraymış bunlar?
Bilmiyorum, sabah mutlu markete gitmiş. Oradan sen mutlu ol diye işe gidiyordu bir
Hayır, markette yok bunlar.
marketten almış bunu. Sen mutlu ol diye bir daha o yolu geri dönmüş.
Hayır. Bebek bebek marketinde var o oyunlar.
Bilmiyorum, almış. Sen mutlu ol diye tekrar gelmiş.
Tamam. Bunda birazdan e, şey çıkıyor diye biliyorum. Rengarenk ama
Ama sen beni dinlemiyorsun ki.
tamam.
Marketten almış, tamam mı?
Tamam market.
Sen mutlu ol diye bir daha geri geldi. Böyle koltuğun üstüne dizdi. Ben dedim ki bu kapı sesi ne? Bir girdim içeri, baban. Dedim ne yapıyorsun aşkım? Dedi ki oğluşuma sürpriz yapıyorum. Sabah dedi mutlu uyansın. Ya ay, ay ne kadar güzel düşünmüş değil mi?
Hay. Evet.
Düşünceli baba. Hadi açalım bakalım. Dayanamadı, bir tanesini açtı Mustafa Alp arkadaşlar. Ver annem göstereyim.
Ama ben bunu istiyorum. Ben açtım da.
Hadi bakalım. Ver ben açayım, olur mu? Ver anne.
Açacağım.
Bir de arkadaşlar biz uzun süredir video çekemiyorduk.
Topu topu.
Değil mi anneciğim? Biz böyle...
Oo!
Siz...
What? What? What is that?
Evet. Ben hastaydım. O yüzden Mustafa Alp'e video falan çekemedik. Bakalım ne çıkmış. Şimdi kahverengi
Arkasında da mavi.
mavi var. Ver bakalım annem. Böyle aslında kahverengi falan çıkarsa tamamen beraber böyle kahverengi yaparız, olur mu? Şimdi bence diğerlerinin hepsini bir aç anne. Renkleri bir hepsini açalım.
Tamam. Bunu açmış mıydım? Yok. Başını açtım.
Açalım bakalım. Mavi çıktı. Şimdi biz bu...
Bunu gösterebilir miyim?
Evet bakın. Bunun anahtarlık gibi bir şeysi de vardı.
O.
Açalım bakalım.
Bir tane de. Aynı.
Ama onun etiketi farklı çıktı. Hani olabilir kah. Şimdi ne dedik?
Ee, bu kötü.
Bakayım. Ha, bunun da iyi.
Mutsuz bu.
Hmm, üzgün.
Mutsuz mutsuz.
Tamam. Diğerini de çıkar. Hadi diğerini de komple çıkar.
Şunları takayım mı?
Evet.
Çünkü.
Bir yerden çıkabilirler.
Arkadaşların acaba seni özlemiş mi? Biz değil mi?
Özlem. Evet özlemiş. Hiç de video çekmedik arkadaşlar çünkü has Erzincan'daydık.
Evet, Erzincan'a gittik anneciğim. Değil mi? Ben hastaydım. O yüzden iyileştik. Şimdi evimize geldik.
Evet.
Mustafa Alp'le sürekli video istiyor ama çekemiyorduk. Sizlerden ricam abone olup beğenmeyi unutmayın. Değil mi Mustafa Alp?
Evet.
Hadi annem aç.
Evet.
Diğerleri, diğer kutuları da. Ha, çok güzelmiş.
Unuttum anne.
Aa, bu da var.
Unuttum ya anne.
Bakalım. Bunu da açsan annem. Bak bundan böyle uçları da çıkıyormuş çocuklar. Sen aç bunu annem. Çıkar bir lütfen. Anahtarlık gibi bir şeymiş.
Bunun altında yok.
Hmm. Yok muymuş?
Bunun altında yok.
Tamam, diğerlerini çıkar. on beş lira mı neymiş tanesi zaten. O yüzden fazla almış bana.
Benim gözüm yanlış görüyordu.
Bakalım.
Yine anne.
Şimdi, evet.
Babamın en sevdiği formasının şeyi.
Evet baba.
Göztepe'li çıktı.
<laughs> Değil mi? Göztepe maçı vardı. Baban çok sinirliydi değil mi?
Evet çok sinirli. Aynı Dardegan gibiydi.
<laughs> Çok mutsuzdu. Galatasaray Göztepe maçı vardı. Ve Galatasaray <laughs> yendi.
Diğerlerin onlar da.
Bak böyle oldu anneciğim.
Oo ama di
Diğerlerinin içinde çıkmadı nedense değil mi? E, üç tane kutuyu açmadın aşkım. Yine var.
dur şunları alacağım ya.
Al hadi. Bakın arkadaşlar böyle var.
Bak bir tane daha çıktı. Yeşil.
Yeşil mi? Tamam, takarız onları da.
Evet bunu da.
Önce hepsini bir çıkaralım. Sonra
Tamam.
etiketlerine yapıştıralım, olur mu?
Olur. Etiketleri yapıştıralım.
Ha, bak onda da anahtarlık çıktı. Ama bunda sanki... Ha, buradaymış. Bunun etikette pembe çıktı.
Annenin en sevdiği.
Ben pembe sevmem.
Evet yine de sevmiyorum.
Ben pembe sevmem. Pembeyi sevmiyorum.
Eee!
Hadi bakalım. Nereye gitti bu diğer parça? Bu muydu diğer parçası? Ha.
Bir tane de
Keşke şöyle mi yapsak? Şu mavi böyle.
öyle yapmayalım ki yoksa.
Şu böyle kahverengi ya. Bu, bu maviyle mi birleştirsek? Ne yapsak?
Aa evet.
Bir çıkar onu annem lütfen.
Yüzü mü arkası mı seni çıkardın? İki yüzü birbirine yapıştırmaya çalışıyorsun. Ha, iki tane yüz varsa çok iyi. Bak bunu maviye tak arkasına. Renkli olmasın diye söylüyorum. Tak onu. Aşkım sen hiç dinlemiyorsun ki beni. Sen yüzümü takıyorsun şu an. Bir taraf yüz, bir taraf arkası mı?
Bak.
Ver bakayım aşkım.
Yüzü değil.
Doğru. Tamam anne, arkası bir tarafta yüzü. Neden ikileme düştüm ben onu anlamadım. Bak oldu. Mavi Labubu olmuş oldu. Hani böyle renkli olacağına bütün renk yapalım diye söyledim. Şimdi bak sarıyı da ver lütfen.
Şimdi kır.
Bak orada sarının arkası var.
Tamam.
Böyle sarı Fenerbahçe gibi oldu. Şimdi bunu sökelim. Tak bunu ona lütfen. Getir. Heh, tak anneciğim.
Tamam.
Anladım demek istediğimi.
Tamam.
Rengarenk yerine şey yapacağız işte. Bütün bir renk yapacağız.
Tamam.
Bak sarı oldu, gördün mü?
Böyle yan yana olunca Fenerbahçe oldu tam.
Başka açılmak. Evet, açılmayan başka kutumuz var mı? Bir bak.
Biraz daha mavi var.
Evet. Bak şunu da takamadım anne. Bunu da bir tak lütfen.
Tamam.
Bir şöyle.
Ben Labubu takmasında en iyi.
Aa bak burada. Tabii canım. İşte en iyisi. Aa bu.
Oha, Labubu'nun yüzünde kalp takmış.
Bak bunda da çıktı. Böyle. Bakalım.
Tamam.
Kutuları da güzelmiş. Böyle aslında bunları böyle kesip, gerçi kesmemeye de gerek yok.
Labubu.
Böyle oynarsın. Değil mi?
Evet. Kahverengi ben birleş.
Tamam.
Aa, hayır.
Birleştir. Başka çıktı mı?
Yüzle. Aman.
Şimdi bir dakika. Başka yok. Onlar boş aşkım. Boş olanları kapattım. Mustafa Alp.
He, boş mu?
Anneciğim sallayınca da fark edebiliyorsun dolu olup olmadığını.
Bunu açmadım.
Boş o. Açtık. Tamam oğlum. Olanlar bunlar. Olduğu kadar.
Şimdi ben veririm.
Aşkım şu sarıyla şunu da tak. Hadi bakayım. Mustafa Alp. Bununla bunu da tak lütfen.
Tamam.
Ayağım kütledi. Takalım bakalım.
Ağzın neden açık? <laughs> Mustafa Alp hep böyle yapıyor.
Tamam.
Evet, onu da koyduk. Şimdi bu yüz mü? Bu da mı yüz?
Bir tane daha sarı var. Arkasında da kırmızı.
Kırmızı mı var? O zaman kırmızıyı kırmızıyla birleştir. Bakayım.
Bak.
Turuncu, sarı. Sarı. Sen neyle birleştireceksin ha?
Buna.
Tamam. Ama o arkası, o da arkası. Çıkarmana bence gerek yok.
He.
O zaman şunları birleştir.
Aa, bunu.
Ters. Şöyle yapacağız aşkım. Kahverengi. Takalım. Bu kırmızıyı tak artık buna. Çünkü kalmadı artık.
Evet, kahverengiler yok.
Evet, bakalım.
Kaç tane labubum olacak?
Şimdi sayacağız hadi.
Anasına satayım kaç tane?
Öyle söyleme annem lütfen.
Şaka yaptım, niye söyleyeyim? iki, üç, dört, beş.
Evet, kaç tane varmış Mustafa Alp?
Sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi tane labubu varmış. Etiketlerini yapıştırdık arkadaşlar.
Hayır.
Bakalım ve gösterelim.
Bir. Pembe.
Bir, evet.
Mavi.
Evet.
Mavi.
Evet.
Sarı.
Sarı. <laughs>
Sarı.
Bakın bunun kulakları farklı ama.
Evet.
Evet.
Sarı.
Bu da var. Bu da mutsuz labubu. Bu bakayım. Bu da üzülmüş.
Kahve.
Neden üzülmüş acaba?
Mutlu.
Bu da mutlu. Musti gibi mutlu. <laughs> Hadi şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay. Kabın abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.